Bugünün dünyasında teknoloji, sosyal medya ve sürekli yaşanan küresel sorunlar bizi çoğu zaman çevremizden kopmuş gibi hissettiriyor. Bu kopukluk, insanlar arasında derin ve gerçek bağlar kurmayı daha da zorlaştırıyor. Stoacılık ise yaşam boyu bir eş seçerken kullandığımız bilinçli ya da bilinçsiz kalıpları anlamamıza ve dönüştürmemize katkı sağlayabilecek bir yaşam felsefesi sunar. Duygusal aşka değil, akılcı ve kalıcı bağlara odaklanır. Bu videoda sizinle gerçekten uyum içinde olabilecek biriyle tanışabilmek için Stoacı ilkelerden nasıl faydalanabileceğinizi birlikte keşfedeceğiz. İlk bakışta aşk, çoğunlukla romantik filmlerde ve hikayelerde gösterildiği gibi fiziksel çekime dayalı, anlık ve yoğun bir heyecan olarak sunulur. Ancak bu algı çoğu zaman yanıltıcıdır. Zihninizin ya da toplumun bu türden hayalleri gerçeğin yerine koymasına izin vermeyin. Gerçekten değerli bir sevgi, gökten düşüp kucağınıza oturan mucizevi bir an değildir. Altın gibi parlayan, tesadüfen bulunmuş bir şey de değildir. Genellikle ilgiyle, sabırla ve dikkatle inşa edilmesi gerekir. Gerçek aşk sürekli özveri ister. Güven, inşa etmek zaman alır. Sadakat, sabır ve karşılıklı anlayış bu yolculuğun vazgeçilmez parçalarıdır. Tam da bu yüzden aldatılmak gibi güvenin kırıldığı durumlarda bu kadar emek verilmiş bir bağın yıkılması insanı derinden yaralar. Aşk kolay elde edilen değil, çabayla hak edilen bir bağlılıktır. Gerçek aşk mı yoksa sadece bir saplantı mı? Gerçek aşk ile saplantı ya da yalnızca fiziksel çekim arasındaki farkı bilmek gerçekten çok önemli. Çünkü bu çizgiyi karıştırdığımızda ilişkiler sağlıklı olmaktan çıkıp zararlı hale gelebiliyor. Hatta bazen birinden uzaklaşmak bile fazlasıyla zorlaşıyor. Ve bu karışıklık zamanla ciddi duygusal yaralara neden olabiliyor. Oysa gerçek aşk en saf haliyle karşındaki insanın sadece dış görünüşüne ya da geçici hislerine değil, kişiliğine, karakterine ve içtenliğine duyulan derin bir bağlılıktır. Onun şu anki haline olduğu kadar zamanla dönüşeceği kişiliğe de saygı duymaktır. Gerçek aşk, bir insanın sadece kim olduğunu değil, kim olmak istediğini de sevebilmektir. Bu anlayış, sağlam temellere dayanan ilişkilerin özüdür. Unutma, hayatındaki ilişkiler senin mutluluğun ve iç huzurun için çok büyük bir rol oynar.
Gerçekten sevgi dolu bir ilişki, sadece partnerine duyduğun sevgi değil, aynı zamanda kendine duyduğun saygının da bir yansımasıdır. Ve biriyle gerçekten sağlıklı bir ilişki kurmak, onu kendine verdiğin değer kadar önemsemekle başlar. Hayatınızda size aynı değeri veren bir ilişkiyi fazlasıyla hak ediyorsunuz. Kalbinizi size karşılık vermeyen birine adamak, kendi öz değerinizi yok saymak anlamına gelir. Bu yüzden önce kendinizi sevmeli, kıymetinizi bilmeli ve ne zaman durmanız gerektiğini bilmelisiniz. Eğer bir ilişkide mutsuzsanız ve tüm iyi niyetinize rağmen sürekli incitiliyorsanız, bu durumu sürdürmek sizi zamanla yıpratır ve öz saygınızı aşındırır. İletişim kurmak için gösterdiğiniz çabalar karşılık bulmuyorsa, canınız acısa bile sağlıklı bir ruh hali için bazen gitmek en doğru seçim olabilir. Unutmayın, zaman en derin yaraları bile iyileştirebilir. Acınız sonsuza kadar sürmeyecek. Ve bir diğer önemli gerçek, kimseyi değişmek istemeyen birini zorla değiştiremezsiniz. Eğer biri değişmeyi arzulamıyorsa, onun adına ne kadar uğraşırsanız uğraşın, bu çabanız boşa çıkacaktır. Böyle anlarda Stoacı felsefenin rehberliğine başvurmanızı öneririm. Gücünüzün yetmediği şeylerde ısrar etmeyin. Değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabullenin, kontrolünüzde olanlara odaklanın. İleriye umutla bakın ve sizi mutsuz eden şeyleri arkanızda bırakın. Çünkü siz sadece anlık duygularınızdan ibaret değilsiniz. Bir ayrılık yaşadığınızda nasıl bir tavır takınacağınız tamamen sizin elinizde. Bu süreci pozitif bir duruşla karşılayabilir, içinden dersler çıkarabilir ve yolunuza daha da güçlenmiş bir şekilde devam edebilirsiniz. Hiç ideal eşimi nasıl bulurum diye düşündünüz mü? Cevabı düşündüğünüz kadar karmaşık olmayabilir. Ama özellikle erkekler arasında yapılan çok yaygın bir hata var. Dış görünüşe gereğinden fazla odaklanmak. Şunu açıkça söyleyeyim, fiziksel çekicilik elbette önemli. Türümüzün devamı için bile gerekli diyebiliriz. Ama mesele şu ki, dış güzellik zamanla değişiyor. Yaş ilerledikçe ilk bakışta etkileyici olan birçok şey solup gidiyor. Ve eğer ilişkiniz sadece bu unsura dayanıyorsa, güzellik azaldığında kendinizi sorgularken bulabilirsiniz.
Bu yüzden yüzeyin ötesini görmeye çalışın. Gerçekten derin bağlar kurabileceğiniz birini arayın. Zamanla daha da güçlenen, yıllar geçse de canlı kalan bir bağdan bahsediyorum. Şu an mükemmel fiziğe sahip diye düşündüğünüz kişiyi takıntı haline getirmek yerine, enerjinizi size ilham veren, aklıyla sizi etkileyen birini bulmaya yönlendirin. Sadece eşiniz değil, en yakın arkadaşınız olacak biri. Hayatın zor anlarında omuz olabilecek biri. Güvenebileceğiniz, çocuk sahibi olmayı birlikte göze alabileceğiniz biri. Ve bu sadece erkekler için değil, kadınlar için de geçerli. Sadece dış görünüşe odaklanmak sizi büyük ihtimalle yanıltır. Üstelik asıl potansiyel olan fırsatların kapısını da kapatır. Unutmayın, iyi bir eş arayışında bakmanız gereken en güçlü özellik, dış görünüşün ötesindeki içsel niteliklerdir. Birine takılıp kalmayın, özellikle o kişi size karşı bir ilgi göstermiyorsa. Bazen karşılık alamadığımız insanlara duygusal olarak bağlanır, zamanımızı onların bizi fark etmesi için harcar ve hatta onların sevgisini kazanmak adına kendimizden ödün veririz. Ancak antik felsefe bize şunu hatırlatır. Kontrol edemediğimiz şeyleri kabullenmeyi öğrenmeliyiz. Ve ne yaparsak yapalım, bir başkasının bize ne hissedeceğini değiştiremeyiz. Hayatta karşımıza çıkabilecek sayısız insan olduğunu ve birinin sizi reddetmesinin sizin değersiz olduğunuzu değil, yalnızca o kişinin sizin gerçek potansiyelinizi göremediğini gösterdiğini unutmayın. Bu durumda aslında bir kayıp yaşamıyorsunuz. Reddedilme bazen yalnızca o kişiyle sizin aranızdaki uyumsuzluğun bir göstergesidir ve zaman geçtikçe bu duruma minnet bile duyabilirsiniz. Bu yüzden moralinizi bozmayın. Kalbiniz kırılmış olabilir ama bu yolculukta ilerlemeye devam edin. Sizi gerçekten anlayacak ve hak ettiğiniz değeri verecek biri mutlaka var. Dünyada sizin benzersizliğinizi gerçekten görebilecek ve içtenlikle takdir edebilecek pek çok insan var. Demek istediğim şu, hayatta önünüzde birden fazla fırsat var. Aldığınız her ret cevabı sizi hayatınızı değiştirecek o tek evete biraz daha yaklaştırıyor. Eğer bu videonun sonuna kadar geldiyseniz bu, hem kendinizle olan bağınızı hem de başkalarıyla kurduğunuz ilişkileri güçlendirmeye kararlı olduğunuzun bir göstergesi. Bu yolculukta kendi iyiliğiniz için güzel ve anlamlı bir adım attınız. Şimdi bu bölümü burada tamamlayalım. Şimdi size Faustina ve Marcus Aurelius'dan bahsetmek istiyorum.
Antoninus Pius'un kızı olan Faustina, Marcus Aurelius'un yalnızca eşi değil, onun hayat yolculuğunda omuz omuza yürüdüğü en büyük destekçisiydi. Düşüncelerini paylaştığı sırdaşıydı. Hatta birçok konuda onunla eş değerdi. Roma tarihine damga vuran en etkileyici çiftlerden biri olarak anıldılar. Aralarındaki bağ sadece kamuya açık mektuplarında değil, birlikte aldıkları kararlarda da açıkça hissediliyordu. Yaşamlarını Stoacılık felsefesinin temel değerleri olan ölçülülük, adalet, cesaret ve bilgelik ekseninde şekillendirmişlerdi. Zor zamanlar hiç eksik olmadı. Marcus Aurelius hem birçok evladını toprağa verdi, hem de koca bir imparatorluğun yükünü taşımak zorunda kaldı. Bu ağır yükün altında bile Faustina'ya sığınarak huzur buldu. Ama ilişkileri zaman zaman çıkan söylentiler ve dedikodularla da sınandı. Hakkında bazı çalkantılı iddialar ortaya atıldı. Ancak Marcus Aurelius'un ona olan güveni hiçbir zaman sarsılmadı. Ona duyduğu sevgi, zamanın testinden geçmiş bir bağlılıktı. İmparator karısını her zaman korudu. Onu karalayanlara karşı dimdik durdu ve asla yalnız bırakmadı. İşte bu, gerçek ahlaki cesaretin tarih kitaplarına geçmiş bir örneğiydi. Sadakat ve dayanıklılık onlar için sadece duygusal değil, bilinçli bir tercihti. Çünkü sevgi bazen bir his değil, bir karardır. Sadık kalmayı seçmektir. Yanında durmayı seçmektir. Unutmadan, Faustina ve Marcus Aurelius aslında kuzenlerdi. Hatta çocukluklarını birlikte geçirmişlerdi. Ama büyüyüp birbirlerine eş olduklarında verdikleri karar çok netti. Hayatı birlikte göğüsleyeceklerdi. Kurulan bu bağ yalnızca kan değil, kalpten kalbe uzanan bir sevgiyi temsil ediyor. Bu insanlar sevgiyi görünüşe ya da zenginliğe değil, karaktere, dürüstlüğe ve gerçek dostluğa dayandırdı. İşte bu, yüzyıllar boyu anlatılan o güçlü, zamanla derinleşen aşk türü. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir sevgi anlayışına katılıyor musunuz? Eğer düşüncelerinizi tam olarak ifade edemiyorsanız, aşağıya sadece şu cümleyi yazmanız yeterli. Sevilmeyi ve sevmeyi hak ediyorum. Bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğen tuşuna tıklayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı da ihmal etmeyin ki bilgelik arayan daha fazla kişiye ulaşabilelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek dileğiyle.